Ben bilmeden 40 gün gusülsüz namaz kıldım. Kaza yapmam gerekir mi?
40 gün namazlarını kıl.
Abdestin yeterli olduğunu zannetmiştim. Teşekkürler demiş.
40 günlük namazını yeniden kılacak, kaza edecek. Cünüpken kılınan namazlar geçerli değildir. O namazların iade edilmesi, vaktinde ise iade edecek, vakit çıktıysa kaza edecek.
Pekala hocam.
Anlatabiliyor muyum? Cünüp bir kimse, ne zaman insan cünüp olur? Karı koca cinsel ilişkide bulunursa veyahut da bir kimse ihtilam olursa, kadınlar regil hali adet görürlerse veya lohusa olurlarsa, lohusa oldukları sürece, adet gördükleri sürece, efendim ihtilam oldular veya cinsel ilişkide bulundular, boy abdesti almadıkları sürece namaz kılamazlar. Bir insan cünüp iken bir namaz vakti geçirmemeli. Diyelim ki bir uyandığınızda ihtilam olmuşsunuz. Güneş doğmadan önce boy abdesti almasınız. Boy abdestinden maksat bütün vücudu yıkamaktır. Yani normal boy abdesti alırken ne yapacak? Bir namaz abdesti gibi abdest alacak. Sonra ağzına 3 defa su verecek, burnuna 3 defa su verecek ve bütün vücudunu hiçbir yerinde kuru kalmadan yıkayacak. O zaman boy abdesti almış olur.